Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda YouTube'unuza ek bir kanal açmayı göstereceğim. E, zaten mevcut kanalınızın yanında farklı isim veya adlarda yeni bir kanalı nasıl açacağınızı anlatacağım. Bu ne işe yarıyor? Şöyle, e, her zaman için olmasa bile bunun altını çiziyorum. E, istisnalar olabiliyor. E, YouTube kanalı ile ilgili e, telifle ilgili problem yaşadığınızda e, kanalınız tekil olarak kapatılabiliyor. Örneğin üç tane hesabınızda aktif kanal var. Bunlardan biri telifle ilgili bir problem yaşadığında telifin cinsine ve banlanma sebebinize göre değişebilir bu. Ee, o sadece o kanalınız banlanıyor, diğer kanallarınız devam ediyor. O yüzden farklı içeriklerle e, çalışıyorsanız mutlaka gruplandırın. Yani örneğin teknolojiyle çalışırken bunun içerisinde oyunla ilgili bir video atmayın. E, veya eğlence videoları çekiyorsanız içine haber eklemeyin. Çünkü en azından benim için e, kanal belirli bir teması olan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden temanın dışına çıkıldığı zaman kanalın kalitesinin düştüğüne inanıyorum. Tabii ki farklı düşüncelerde olan kişiler de olabilir ama benim tavsiyem hangi temada çalışıyorsanız YouTube'da mutlaka kanalınızı o şekilde gruplandırın. İlla ki farklı videolar da eklemek istiyorsanız da yeni bir kanal açın, videolarınızı ona ekleyin. Hemen nasıl yapıldığını da görelim. Kanal ayarları üzerinde sağ üst köşedeki logomuza tıklıyoruz. Gelen menüde hesap ekle sekmesi var. Hesap ekle tıklıyoruz. Pardon. Sağ üst köşedeki ayarlar menüsüne geldim. Buradan e, yeni kanal oluştur sekmesine tıklıyoruz. Kanalımıza isim öneriyor bize. Ne olmasını istiyorsun diye soruyor. Hemen düşünelim, ne olabilir mesela? Teknolojik yardımdı, teknolojik haber diyelim buna da. Kategori seçiyorum. Ürün ya da marka. Sayfa şartlarını kabul ediyorum ve bittiye tıklıyorum. Kanalımız hazır. Peki eski kanalıma nasıl geçiş yapacağım? Gördüğünüz gibi logom şu anda bu olduğu için bunu söylüyorum. Logoma tıkladım. Gördüğünüz gibi diğer kanalım alt tarafta. Ona tıkladım ve geçiş yaptım. Şu anda normalde aktif olan e, hesabım üstteki hesap ama görünen kanal bu. E, ben bunu kullanıcı gibi görüyorum şu anda kanalı. Direkt normal geçiş yapmak için de içerik oluşturucusundan kanalı görüntüle diyorum ve kendi kanalıma geri döndüm. Artık birden fazla kanalım var. İsterseniz bunun sayısını da arttırabilirsiniz. Ama bunların her yeni kanal oluşturduğunda daha önceki videolarımda anlattığım ayarların hepsini sıfırdan yeniden yapmanız gerekiyor. Ve bu kanallar birbirinden bağımsız kanallar olduğu için Hepsini ayrı ayrı onaylamanız gerekiyor. Yani e, videomda anlattığım gibi e, telefon üzerinden doğrulama kodunu alıp hepsini ayrı ayrı doğrulatıp hepsinin AdSense ayarlarını yeniden bağlamanız gerekiyor. Bağımsız bir yeni sıfırdan yapılmış bir kanal gibi düşünün. Dediğim gibi telifle ilgili sıkıntı olduğunuzda her zaman için olmasa da bunu tekrar önemli vurguluyorum. Sonra başınıza iş almayın. Sadece tekil olarak kanalınız banlanabilir. O zaman diğer kanalınızda sıkıntı yaratmadan devam edebilirsiniz. Ee, tabii ki tavsiye etmiyorum. Kesinlikle özgün olsun videolarınız. Kendinize ait videoların üzerinde çalışın. Farklı, başkalarının videolarıyla e, telifle ilgili problemler yaşamayın. E, İlla ki riske atacaksanız da ayrı bir kanal açmak yerine ayrı bir hesap açın. Her YouTube hesabınız farklı olsun. Çünkü e, çok ciddi böyle spamla uğraşan kişiler için söylüyorum. E, genelde hesap komple banlanıyor. Ben benim de e, bir kanalım kapandı. E, sadece iki video üzerinden e, dört yüze yakın videom e, telif üzerinden kapatıldı. Ama e, diğer kanalım şu anda aktif kanalımda herhangi bir problem yok zaten. Sorunsuz çalışıyor. YouTube hesabım banlanmadı. Kanal üzerinden banlandığı için diğer hesaplarım aynı şekilde devam ediyor. O yüzden siz de e, mümkünse telife bulaşmayın. E, emeğinize yazık. Yani e, spamda sonuç kesinlikle var. Kaçarı yok. Sonuçta burada yüzlerce binlerce mühendis çalışıyor. Siz ise kendi başınıza spamla o mühendisleri kandırmaya çalışıyorsunuz. Yani e, spamla devam edip de e, hala para kazanmaya devam eden hiç kimse yok. Eninde sonunda e, ban kaçınılmazdır. Hesabınız kapatılacaktır. Emeklerinize de yazık olur. O yüzden e, spam'a hayır diyoruz ve özgün içerik için her zaman e, destekliyoruz. Burada yeni kanal ekleme ve ile ilgili olarak anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.